Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi program geçiririz. Şanlıurfa dokuz koşulu bir programı var. Yani buralarda dek getirmek mesele. Yani yazdığımız atların gelmesi mesele. O yüzden bütçelerinizi kesinlikle aşmayın, zorlamayın. Olmadık yerde olmadık bir at gelir. Hem birinci altılı hem ikinci altılı hepsi birden gider. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Yani bu, bu konular önemli. Bu oyunlara iştirak ediyorsanız önce paranıza, bu zor günlerde paranıza sahip çıkın. Birinci koşu maiden dışıyla başlanıyor. dokuz nolu safkan A G F almış grubun en kaliteli atı. Çıkmak isterlerse, lütfederlerse maiden dışından çıkarlar. Kazanır da. Yani normalde kazanması gereken safkan. Burada diğer atlar çok yarış görmüş safkanlar var. Bunları dikkat almanızı öneririm. Ee, hani artık çıkması gereken safkanlar, kalan atlar diyeyim. bir gibi, üç gibi, yeni koşan atlardan A G F almış on gibi. Bunlar da dokuzun eksik koşması halinde devreye girerler. Diğer atlarda şimdilik bir şey göremedim. Bir yeni koşan at Kırmatra. Bunu sürprize öneririm. yedi nolu safkan A G F almış durumda. Karakeçi ekürisi. Belli olmaz. Direkt olarak da çıkabiliyorlar. İkinci koşu handikap on beş, handikap üç. Ancak kısa mesafe bin iki yüz metrelik bir handikap yarış. Bu tip yarışlarda hani kilo veren atlar on iki gibi e, olması gereken atlar iken ağır kilolu atlar da şanslı koşuyor durumda oluyorlar. Yarışta dört nolu safkan arkadaşlar. Ben de iyi koşar durumda çıktı. İyi koşmasını bekliyorum. Kazanabilir. Yarışın A G F'si Ferit'le iki nolu Onkut rakip olur. Mesafeden dolayı bunlar. Şarta uyan safkan bir tane on iki görebildiğim bulunsun derim. on iki nolu safkan kuponlarda. Tabi tek kullanmıyorsanız yeriniz varsa bunlar. beş Hilvanlıoğlu ters yarış koşma potansiyelini barındırıyor. Kıravcısı kazancı ve kilo aldı artık iyice. Hani geri planda dişi at geri planda kalıyor. Diğer atlardan artık tuttuğunuz varsa Arap yarışıdır. Eklenebilir. Ben de ön, ön planda çıkan dört iki on iki sürprizinde beş nolu safkan oldu. Başka bir şey söyleyebilir miyim diye tekrar kontrol ediyorum ama görebildiğim bunlar.
Üçüncü koşu handikap on yedi, handikap üç, uzun mesafeli bir handikap on yedi yarışında şart her ne kadar handikap üçü verseler de kilo aralıklarının oluşmasıyla ekürüler, Kaysbert bunlar çok şanslı koşar duruma gelmişler. Sürpriz çıkıyor. İkisi de, ikisi de kazanır vaziyette. on ve dokuz nolu safkanlar kuponlarda olması gerekir. Diğer Kaysbert kilosu uygun hala. üç Hacıvat. Bu da e, yarışta olur. Bu tip yarışlarda olurlar bunlar. Yazılmalı. Tek kullanmıyorsanız herhangi bir at. Ama direkt favorisi ekürüler. on ve dokuz nolu safkanlar. Ben biri koşmazsa biri koşar düşüncesindeyim. Rakip üç, yedi, sekiz, beş sırayla önereceğim diğer safkanlar arkadaşlar. Atom Saçan, Yeltay Bey, bunlar kilo aldılar. Artık yeriniz varsa bunları öyle şart, handikap on yedi zor bir şarttır. O yüzden hani diğer atlara gitme ihtimalleri de var. Çünkü aşağıdaki atlar biraz da plasede kalınca haliyle at önermek zorunda kalıyorum ama ne olursa olsun ekürüleri ve üç nolu safkanı kuponlarda bulundurmaya çalışın. Önerim bu olur. Diğer atlar artık tamamen tercih sebebi size bırakıyorum. Dördüncü koşu handikap on dört dişi, handikap üç. Burası da uzun mesafeli bir handikap üç yarışı. Gene bu şartta gene gider on nolu Seda kızımı bulur. Yarış şartına uyan safkanlardır. Yukarıdaki ekürler gibi bu safkan da öyle. Bunların mutlak kuponlarda olması gerekir. Yani koşarlar koşmazlar, kilo avantajı, yaş avantajı, son yarışı üçüncülük. Hani yarış on nolu safkana direkt gitmiş durumda. Tek olur vaziyette start alıyor. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara da öneririm ilk ayak. on nolu Seda kızım. Ağır kilolu atlar var. Handikap yarışta beş ve üç. Bunlardan da iyi koşu gelir. Yarış şartı handikap üç olunca on bir, on uygun kiloyu taşıyorlar. Bunlar eksik koştuğu anda yarış bakın ağır kilolulara kalıyor. Yani üçe, beşe kalıyor. Yukarıda iki, bir gibi atlara kalır. Onlar da devrede olurlar. Tabii öncelik beş ve üçün. Grubun kaliteli atları. Bunlar oldular. dört, sekiz, Ferit'le sekiz, Olivia, dört, Gelin İtil, iki bir gene. Bunlardan tercih sebebi yapmanızı öneririm. Ee, hani tek vaziyette koşan safkanda risk almak isteyen arkadaşlara bütün şartlara uyan on nolu Seda kızımı öneririm.
Beşinci koşu maiden dişi. Koşar durumda olan atlar var. Handikaplı atlar ama çok berbat handikapları var. Bu handikaplarla kolay kolay çıkmazlar zaten maiden'dan. Birisi A G F almış dört nolu safkan. O yüzden yeni koşan atlara yönelmek zorunda kaldı. Ekürülü koşan dokuz, Ferit binmiş beş. Yani bunlar bir ihtimal maiden'dan çıkmak isteyebilen safkanlar olurlar. Apranti bindirilmiş, A G F almış bir. Önceliği bunlara vermenizi öneririm. Yoksa iş kapatmaya kadar gider. Kimin çıkacağı belli olmaz. Yani çok iyi performansı olan at dahi çıkmak istemiyorlar, çıkmıyorlar biliyorsunuz. O yüzden böyle kapalı bir kutu burası bence. Bir ihtimal bu yeni koşan atlardan inşallah birisi iyi çıkar da meydana veda eder. Yoksa ne olacağını kestirmem zor kendi adıma. Yarışın A G F'si de dört nolu safkan. Bu on dört handikaplı falan yani. Çok zor işleri. Altıncı koşu kısa vade yedi bir yarış. Bir nolu King Berkay bu şarta uyan bir safkan durumunda kaldı. Handikap puanıyla, kalitesiyle, yarış koşar durumda olmasıyla ben de tek çıkıyor arkadaşlar. Bir nolu safkanın kazanmasını beklerim bu tip şartlarda, bu tip yarışlarda. dört beş ara vermiş, A G F almış atlar grubun kaliteli atları. Ancak aradan sonra ne yapacaklarını kestirmem zor. iki gibi, sekiz gibi atlardan sürpriz gelir. At yazıyorsanız bunları değerlendirmeye almanızı öneririm. Normalde birin yarışı kazanmasını beklerim. Kısa vade yedi. Sürprizi çıktığı zaman da ciddi sürprizi çıkar. Yani sonuncu atlar daha iyi kazanır bu tip yarışlarda. Tarama yapan arkadaşlar da itiraz etmem o yüzden. Ancak direkt at var ise de tek olur vaziyette koşuyorsa da ben direkt öneririm. Bir nolu safkan gibi atları normalde kazanması, tek olması gerekiyor. Diğer atlar iki, sekiz ve diğer atlar tuttuğunuz varsa eklemeyi size bırakacağım. Yedinci koşu şartlı üç. Burada da yarış şartına uyan ağır kilolu dokuz yaşında Boztepe Bey'i var. Hani rakip bulamadım. Bu da tek olur vaziyette koşuyor. Grubun en kaliteli atı. Son yarışı ikincilik. Koşar durumda. Yaş hani artık dokuz yaşında olsa da grup çok müsait kalınca ben de tek koşar vaziyette çıkıyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu A G F, bu A G F. Normal yani. Bu atın kazanması normal. Şartlı üç. Buranın da sürprizi yukarıdaki kısa vade yedi gibi işte berbat bir sürpriz geliyor. Görmemiz, benim görmem çok zor o atları. Yani ciddi ganyanlı atlar geliyorlar.
Bir ihtimalle on beş bu aradan sonra koşmak hazırladılarsa hatta on beş gibi Şerif Ağa, altı Comment, beş Burhan, bir Gediskaya, handikap puanı yetersiz olsa da koşuları olan üç Dizdar Mert A G F almış. Tarama yapan arkadaşlara bunlardan tercih etmenizi öneririm. Normalde ikinin kazanması gerekir, yoksa ortalık karışır. sekizinci koşu tekrar maiden dişi geldi. Buranın yüksek A G F'si sekiz İngiliz sene. Bunların da handikapları yani çok kötüler arkadaşlar. Bir de ikincilik gelmiş. Kalite puanı iyi veriyor grupta. bir, beş. Yine iyi orijinli bir safkan. O da A G F almış atlardan. Tek kullanacak arkadaşlara itiraz etmem. Ferit'le yüzde kırk dokuzluk bir A G F var. Urfa'da pek sevmez bu A G F'yi. Yani şart maiden dişi. Olmazların olduğu, saçma sapan yarışların olduğu bir yarış. Net yani. Birbirlerine bakıp koşuyorlar. Kim çıkacak, kim çıkmayacak kestirmek inanılmaz zor. Favori favori kalsın. sekiz nolu safkan. Tek atan arkadaşlara itiraz etmem. bir, beş grubun kaliteli atı bir. İyi yarış gelir bu attan. Dikkat edin derim. Hatta Feride direkt olarak da aprantisiyle bu devamlı yaparlar bunu. O aprantiyle rakip olarak da öneririm. Az atla geçen arkadaşlara. beş, dört, dokuz gibi atlardan sürpriz gelebilir. Yani iyi orijinli atlar. Görebildiğim bu en azından. Baba orijinleri. üç, on çok sürprizi önereceğim safkanlar. Olmaz olmaz burada yani. iki gelse, altı gelse, yedi gelir. Geldi zamanında. Çok geldi böyle atlarda. Bu tip gruplarda. Ki maiden dişiler özellikle. dokuzuncu ve son koşu. Buraya da handikap on dört, handikap üç mesafe, orta mesafeli bir handikap yarışta. Az atla geçmek isteyen arkadaşlara iki tane erkek safkan var. Bunları önereceğim. yedi Gıcı Necmi Altın binmiş, tercih etmiş. Diğeri de altı Galveston adlı safkan. İkisinden biri kazanırsa ben mutlu olurum kendi adıma. Yeterli de görmekteyim kendi adıma ama çok at yazan arkadaşlara da diğer atlardan tamamen tercih sebebi olarak sizlere bırakacağım gene. dokuz Ferit'le grubun en kaliteli atı iki. Dişi olmasına rağmen yarışlarıyla dört. A G F almış safkan beş. Yani bunlar tabii ki yazılır atlar. Arap yarışı, Arap yarışı diyor. Bu handikap yarışta olmaz demem. Çok sürprizde yine handikap yarış şartından on beş on bir, sekiz üç bir bunlar değerlendirmeye alınmalı safkanlar.
Ancak az atla, son ayakta az at bekleyen arkadaşlara bu altı ve yedi, yedi altı özellikle iki atın kuponlarda olması gerektiğini, bunlardan birinin kazanmasının normal sonuç olduğunu tekrarlamış olayım. Şarta uyan iki tane safkan gördüğüm bu. Şanlıurfa bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.